GÜLTENLE Yaşam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hazır baklavalık yufkayla börek yapacağız. Böreğimin iç malzemesi patatesli olacak. Burada görmüş olduğunuz gibi patateslerimi koydum. Kaynamaya başladı. Altını kıstım. 20 dakika burada haşlanacak. Görmüş olduğunuz gibi iki tane de orta boy soğanlarım var. Patateslerim haşlanırken ben soğanlarımı küçük küçük doğrayacağım. Baklavalık yufkalarımı dolaptan çıkartmadım. İç malzemesini hazırladıktan sonra çıkartacağım. Ben de ilk kez yapıyorum. Sizlerle beraber sonucu hep beraber göreceğiz. Şimdi ben soğanları doğramaya başlayayım. Aslında bu böreği kıymalı yapmış olsak daha lezzetli olurdu. Ama dediğim gibi ilk kez yaptığım için riske atmak istemedim malzemelerimi. O yüzden patatesli denemek istedim. Ve de oğlum da patatesli böreği sevdiği için patatesli yapmak istedim. Peynirli de yapabiliriz tabii ki. Soğanımızı küçük küçük doğradım. Görmüş olduğunuz gibi. Sıvı yağ koydum. Çok fazla yağ koymadım. Zaten yufkalarımızın arasını yağlayacağımız için, üzerini falan yağlayacağımız için yağlı bir zaten bir börek. O yüzden içinin fazla yağlı olmasını istemediğim için 4-5 yemek kaşığı sıvı yağ koydum. Soğanlarımızı güzelce kavuracağız. Birazcık da salça, baharat koyacağım. Toz kırmızı biber, karabiber, kimyon koyacağım. Ve patateslerimi ezip güzelce karıştırıp iki çevirdikten sonra soğanlarla, daha sonra da böreğimizi yapmaya geçeceğiz. Şimdi tuzunu da atayım ben, daha çabuk kavrulsun. Patatesimi haşlarken de tuz attım arkadaşlar. Şimdi bunlar kavrulduktan sonra tekrar görüşelim. Soğanımız oldu arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı salçamızı koydum. Baharatlarını da atayım. Bir tatlı kaşığı toz kırmızı biber, bir çay kaşığı kadar kimyon, biraz da karabiber, bir çay kaşığı kadar. Güzelce kavuracağız. Salçamızın kokusu çıksın. Patateslerimizi ezip içerisine karıştıracağız. Böreğimizin arasına sürmek için iç harcını hazırlayalım arkadaşlar. 4 kaşık yoğurt koydum. 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım çay bardağı da süt koyuyorum.
Ve bunları güzelce karıştıracağım. Arasına süreceğimiz harcımız hazır. Bunları ezeceğim. Sıcakken ezince daha rahat eziliyor arkadaşlar. Soğanıma biraz atmıştım tuzu. Şimdi patatesleri karıştırınca tuzuna bakacağım. Ona göre eğer eksikse tuzunu ilave edeceğim. Dediğim gibi ilk kez yapıyorum. O yüzden fazla yapmayacağım. Şimdi yufkamı da hazır yufka da hiç almadığım için nasıl olduğunu bilmiyorum. Yani güzel mi çıkacak, nasıl çıkacak bilmiyorum. O yüzden böreği az yapmak istedim. Deneme amaçlı. Eğer güzel olursa devamlı alıp yaparım. Yufkamı hala açmadım. Çünkü hemen kuruyor diye. Şimdi bunu ezince açacağım, bir bakacağım yufkalarım nasıl. Üzerini örteceğim. Yufkalarımızı ambalajından çıkartınca açıkta bırakmayın arkadaşlar. Hemen kuruyorlar. Kopuyor, yırtılıyor. O yüzden üzerine örterek muhafaza edin. Patateslerinizi içinde diri bırakmayın arkadaşlar. Hepsi ezilsin. Tuzu da iyiydi. Tuzuna baktım. Biraz daha soğusun. Bu arada camı da kapattım. Daha çok kurumasın diye. Bilginiz olsun. Bu arasına süreceğim. Yani dokununca bile hemen yırtılıyor. Ona göre çok hassas bir ürün. Üstüne koymayacağım. Biraz seri hareket etmek gerekiyor. İki katı böyle seriyoruz arkadaşlar. Geniş tarafını seriyoruz. İki kat üst üste. İç harcımızdan böyle serpiyoruz. Çok fazla serpmeyin. Sonra ıslanıyor. Rulo yapamıyoruz. Daha sonra da iki katını, diğer iki katı üzerine koyup iç harcını koyacağız. Evet arkadaşlar, diğer yaptıklarım gözükmemiş. Her zamanki gibi kamera. Yani gerçekten ben bu mutfağımdan tövbe estağfurullah diyeceğim. Nefret etmeye başladım. Şimdi iki taneyi alta koydum.
3 tane yapacaktım. Başka yapmayacaktım ama düzgün gözükmediği için tekrar bir tane daha yapmak istedim. Bakalım Allah sonumuzu hayretsin. Şimdi 2 taneye yufkamızı koydum. İç harcımı koydum. Elimle böyle alttaki bir katta hiçbir şey yok. Çünkü öyle iki katlı yapayım dedim. Parçalandı. Şimdi onu da gösteririm size. Evet, iki taneye koydum, sürdüm. Şimdi diğer iki taneyi de üstüne koyuyorum. Tam koymazsanız kaldırınca tekrar konmuyor, parçalanıyor. Onu da belirteyim. O yüzden sizin için bak yine gözükmüyor. Allah'ım sen yardım et. Dediğim gibi şimdi ben mesela kıymalı yapsaydım üzülecektim. Yani tam ters gitmedi ama yine de o bir tanesi dağıldı. Bakalım o pişince nasıl olacak. Kenarlarını böyle kapatıyoruz çıkmasın diye. Ve sarıyoruz. Bu kenarlardan tutarak sarıyoruz. Burası açılıyor. Böyle görmüş olduğunuz gibi sarıyoruz. Burada görüyorsunuz bir tanesi. Bunu ikili yapmıştım. O yüzden bu iyice dağıldı. Böyle yapmak istemiştim. Şimdi bunları öyle yapmak istiyorum. Yani bunu alayım. Dediğim gibi benim saklı gizli hiçbir şeyim yoktur. Gayet açık ve net bir insanımdır. Yorumlara bir emoji, bir kalp, bir nokta, bir virgül. Yani lütfen bunu çok görmeyin. Siz ne kadar yorum yaparsanız, videoları ne kadar beğenirseniz öne çıkma oranı da ona göre çok olur. Videolarımı beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Arasına sürdüğümüz karışıma bir tane yumurta sarısı ekledim. Bunu da üzerine süreceğim. 170 derece fırında alt üst ayarda pişireceğim. İnşallah güzel olur. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi böreklerimiz pişti. Gayet de güzel oldu. Korkarak başlamıştım ama korktuğum gibi olmadı. Sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Çıtır çıtır meşhur börek, ismini veremiyorum.
O börek gibi oldu. Evet arkadaşlar, baklavalık yufka ile yapmış olduğumuz böreklerimiz görmüş olduğunuz gibi gayet güzel oldu. Sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen ihmal etmeyiniz. Sizlerin yapmış olduğu her yorum ve emoji benim videolarımın öne çıkmasına vesile oluyor. O yüzden sizin yorumlarınız benim için çok değerli. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin. İyi günler.